Eşyayı.
Orada ne yazıyor peki? Ne yazdın oraya sen?
Neyse buraya yazmayacağız.
Hmm.
Bir de buraya yapacağız. Hem de her yeri.
Peki o buralara ne yazdın?
Böyle.
Bulutların yanına ne yazdı Mehmet?
Ne mi?
Evet.
Onların yanına mahsus yaz. İşte bunları ne yapacağız bilin mi bunlar? Bunları boyayacağız. Bunları boyayacağız. Bunları boyayacağız. Bunu boyamayacağız. Hem de başta bak. Bunlar ne bileyim mi? Bunlar da eşya değil. Mesela bu özel kalem. Bunu her şey yapabiliriz. Hem kalemleri çok severim ben. Hem de kayıp da çekerim.
Hmm.
Ses dalgamı da yaparım. Ne? Dersi de ben. Şu 5 dakikalı. Da, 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 da. Bir de şu mamuşu da. Da, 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 da. Ya bak 5 dakika bu. 5 dakika mı?
Hmm. Ama karalamaman gerek kağıdını.
Kalamadım ki.
Ama bak çirkin yazdın.
Şey gibi de şey alıp buraya giyeceğiz, buraya yapacağız, buraya yapacağız.
Ne yazdın oraya?
Buraya da yapacağız, buraya da yapacağız, buraya da. Bunları yapacağız yazdık.
Hmm.
5 dakika yapıyoruz. Aa, çalıştığını.